Element skin nerede? Sen nereden anlamadım ben.
Şu karakter de çok iyi.
Beyler, final öncesi size psikolog getirdim.
Hangisi o?
Aşağıda bekliyor.
Psikolog ne alaka ya? Harbi ne alaka?
Ben gelmem, siz gidin ya.
Oğlum bir gidin konuşun. Rahatlarsınız, muhabbet edersiniz, derdinizi anlatırsınız.
Yok kan gelmeyeceğiz. Neyi zorluyorsun ki yani? Beni hiçbir Allah'ın kulu aşağı indiremez yani. Gelmeyeceğim ben. Bazen ben sabah erken uyanıyorum, içeri bir giriyorum. Üç kişi içeride ölmüş, bayılmış uyuyor.
Yok öyle, ben genel olarak psikiyatristlere öyle şey değilim.
Ondan sonra ben Mali'nin gözlüğünü takıyordum.
Salonda eşya görünce yere atıyorum. Yere böyle vuruyorum <laughs> direkt.
Yani onu hem o açıdan hem de ışık açısından takıyordum. Ben benim de gözüm sıkıntılı biraz, gözlüğüm yok işte.
Çok kötüyüm, ben niye buraya getirdiniz?
Ve buna ihtiyacım yok. Bizimki nasıl burada olması gerekiyordu aslında.
Hey.
Deli miyim ben?
Yaptığım tek şey adam vurmaktı.
Odadan çıkmıyor.
Önümüze vura vura ilerledik.
Çok iyi bir insanım.
Ne hakkında? Duygu olarak mı?
Mali de öyle mesela. Yiyor yiyor yiyor. İki gün sonra diyor ki benim midem bulanıyor.
Duygu sadece bir kız ismidir.
Oyun oynarım. Niye geldiniz siz?
Bu aralar şeyim, rahatsızım.
Herkes iyi yalancı. Yiğit'in bir şeyi var, mevzusu var. Çok kötü durumdayım.
İşte bir de horlama huyu var birazcık Solkay'ın hafif.
Teşekkürler, Allah razı olsun.
Yok, gerilecek bir şey yok ya.
Deli miyim ben?
Ulan diyorum yok böyle takım. İşte sonra diyorum ki yani nasıl yok, biz varız işte.
Yiyor musun bunu? Ücret ödendi mi? Yer misin? Sen bilirsin. Daha çok mutlu, gereksiz mutlu.
Yani son maç çok iyiydi ya.
Yiğit çok agresif.
Yani ben değilim.
Çok basit sıradan giyinirim.
Lus desen uyuyor. Bu kadar.
Öküz gibi uyumuyorum. Uyuyor muyum acaba?
Keçi iyi adam. Cumalara gider. Oldu tabi.
Parmak arası terlik giyiyor. Çorapla beraber.
Son maç harbi çok iyiydik ya. <laughs>
Ben romantik bir insan değilim mesela. Öküzüm yani, olduğunun bildiğin.
Niye geldin sen? Deli miyiz biz?
Sen yer miydin o mermiyi?
<laughs> Ne diyorsun lan?
Yok vuramazdım. Solkay vururdu onu. Zaten Solkay vurdu ona da.
Anla şimdi, söyle bakayım sen. Derdin ne senin? Niye geldin buraya? Ne, ne istiyorsun sen? Asıl amacın ne? Bana onu söyle. Bana onlardan bahset.
Yani ben sizi tam olarak anlamadım.
Ben çok uyuyorum ya. F, vitamin F eksikliği var.
Çok mutlu bir insanlığa mı dönüşeceğim? Ne olacak mesela tamam.
<laughs>
Ne yapmam gerektiğini de anlamıyorum. Ne yapmaya çalışıyorsunuz ya da ben ne yapıyorum?
Şimdi sen bana bunu uyguladın da ben şampiyon olup turnuvada çok iyi pozisyonlar, çok iyi şeyler mi yapacağım?
Nasıl olacak? Şampiyon oluruz herhalde ya.
Biz böyle şeyler yapabiliriz. Yani bunun için ekstra sana kim verdi? P U B G Mobile mi? Bizim Fire Flux mı ödedi?
Çok inatçı.
Sıktı bu odunluk iki yüzlük falan.
Olmazsa şimdi parayı geri alabiliyoruz mu?
Doğru.
Onun düşündüğü şeyin dışında bir şey söylediğim zaman
Arabadan mermileri üstüne çekiyor resmen.
söylediğim şeyi çürütmek için farklı farklı şeyler bulabiliyor.
Bak saç, bak saç döküldü artık. Yok saç yok.
Gruptan çıktığınız takımlardan daha kolay bir finale çıktınız demedim mi?
Şimdi bu küçükken olan bir şey. Bu lisede bu. Size yanlış bilgi gelmiş.
Yani biz öyle kötü bir şey yaşamadık.
Kim dedi sana onu?
Yani ben gidiyorum.
Mutlu muyum ben şu an? Böyle alacağım. Gitsenize siz.
Genel olarak.
Kapıyı ben sana bir açayım o zaman, çık. Hadi gel.
Ne haber abi? Nasıldı takım? Olaylar falan. Oluyor mu şampiyon? Güzel haberler vermen lazım senin. Takribi kaç sene mal olur bu zep? Biliyordum böyle olduklarını. Nasıl ya? Ne demek yalancı? Gözlüğü çıkarayım, göremiyorum seni, dur. Heh. Ne diyorsun? Adam olur mu takım? Romantik olacağım diyor birisi. Kim o? Solkay mı? Yok, Solkay değildir o. Lutso. <laughs> Sollu soda. Ben galiba bütün takımın iç yüzünü biliyorum. Sana ihtiyaç yokmuş ki. Ben boşuna seni çağırmışım. Ben şey biliyormuşum zaten. Boşuna da para gitti bir sürü. Ben bu takımın şampiyon olacağını biliyordum zaten. Sana ihtiyaç falan yokmuş. Ben gidiyorum. Hadi görüşürüz.